Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda haven1 protokolünün yerel token'ı olan, kripto varlığı olan H1 coin'i inceleyeceğiz, analiz yapacağız. Tabi buradaki veriler yatırım tavsiyesi değil. Sadece ben piyasadan edindiğimiz verileri sizlere sunuyorum. Gelin beraber bakalım. Önce haven1 neydi? haven1 burada zaten bilgileri yer alıyor. DeFi 2.0 için EVM Layer 1'dır. İşte gerçek dünya varlıkları ve daha güvenli, MEV'e dirençli bir Web3 deneyimi için özel olarak tasarlanmış Web3 ekosistemi diyor. Haven platformunun kendine ait uygulamaları var. Burada görebilirsiniz. H-Swap, H-Stake, H-Vesting büyük ihtimal, Bridge, köprüleme. Layer 1 olduğu için her şeyi destekli. Yani bir Layer 1'da olması gereken her şey var. Burada yazıyor. Burada kazançlar var. İşte bu arada haven1 Bridge USDC'ye böyle bir APY'ye yani bayağı da iyiymiş. Ama içerideki para 8702 dolar mı? İşlem hacmi. Haven 1 Ethereum'a bakalım. 237.000 dolar. Haven Bridge, Coinbase, Wrap, BTC 26.411 dolar olarak burada gösteriyor. Burada stake ürünleri var. Esnek diyor işte. Kilitle. H-Mint burada platforma dair uygulamalar işte H-Swap. Buradaki tokenlar tabii ki Haven ağına uygun tokenlar. Gördüğünüz gibi. Burada H-Passport KYC doğrulaması için. Airdrop. Şimdi gelelim bu platformun kendi token olan H1'e. Aslında platform başarılı bir platform. Yani Coin'de baktığımız zaman 1631. sırada yer alıyor. Toplam arza bakalım. Maksimum arzın hepsi, toplam arz maksimum arzı aynı. Dolaşımda 200 milyon var. Çok az aslında. Bu TL'de kalmış. Bunu bir USDT yapalım, anlaşılmıyor. 0014. Zamanla dip oluşturmuş tabii tüm altcoin'ler gibi. Şöyle bir yıllık grafiğe bakarsak aslında bir yılda 0017 0014.
Bir ayda. Bir yıla bakalım. 0.04'ten 0.014'e %60 bir düşüş yakalamış. Tümüne bakalım. Tümü de zaten buymuş. Şimdi biz dipteki coin aramalarımıza devam ederken bunun analizini Project Zero'nun sunmuş olduğu Chat Zero'dan yaptım ben. Siz de oradan yapabilirsiniz. Bir bakalım. Teknik analiz raporu bu şekilde. Bir Türkçe'ye çevirelim. Neler diyor bize? Haven1 son 24 saatte düşüş yaşayarak 0.01 dolardan işlem görüyor. Aralık seyretti, oynaklı. Güçlü kısa vadeli fiyat tabanı oluşturduğuna diyor. 24 saatlik işlem hacmi 7 günlük ortalamaya göre bir artış göstermiş. Bundan bahsediyor. Piyasa değerinden bahsediyor. Genel piyasa durumuna, teknik analize bakalım biz direkt. Bizim için önemli olan bu. Burada bir günlük H1 fiyat aralığının 00.14 ile 00.14.9 arasında seyrettiğini söylüyor. Burada Türkçe'ye çevrilmedi. Şöyle yapalım bir daha. Orta güven seviyesinde diyor. Uzun pozisyon diyor açmanız önerilmez diyor. Şu an izlemeye devam edin diyor. Trend analize bakalım. Baskın bir trend düşüş trendidir diyor. Momentum analizine bakalım. Aşırı satım bölgesinde diyor. Volatility'ye bakalım. Mevcut oynaklık oldukça düşük diyor. Bant sıkışması gösteriyor. Fiyat alt bantta yakın durumda bir arada devam ediyor. Yönlü baskıyı gösteriyor diyor. Mum deseni. Belirgin bir mum formasyonu tespit edelim. Pivot noktalarına bakalım. Tabi burada şey yazmış böyle. Destek seviyesi 0.0'den gözükmüyor. Bir de grafiklere bakalım. Evet. Düşüş göstermeye devam ediyor. Bu şekilde yani ufak bir analiz oldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu analiz sponsorlu olduğu için böyle hızlıca üstünkörü geçtim. Çok üstünde duracağınız bir şey değil. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.